Onları Guillaume'a gönderiyorum deme.
Hayır.
Seni sevmiyorum lafının nesini anlamadın?
Aslında hiçbir yerine. Derdi ne bunun? Guillaume kayboldu.
Seni engellemiş.
Guillaume, seni deli gibi seviyorum. Seni seviyorum.
Neden bu lanet şeyi suratımın önünde tutuyorum? Ne yapacağımı, yiyeceğimi, diyeceğimi söylüyorlar. Bitik miyiz, değil miyiz?
Evet, bitiyiz, Evet, Bitiyiz.
Söyle. Detoks. Yapmamız gereken bu. Her şeyi bıraktım. Her şeyi kapatırsan Guillaume'u unutursun desem. Belki de şikayetini geri çeker.
Harika.
Hey!
Bu inanılmaz.
Senin tahtan filan mı eksik?
İkiniz de salaksınız.
Telefondan arınma. Dünya nereye gidiyor?
<laughs> Yok, siz başaramazsınız. Hem de bir ay, öyle mi?
Aa, acaba neredeyim ben?
Biz de mi yapsak? Bari yatakta kapasak. Ne, nereye?
Yatakta telefon yok dedi.
İki kötü haber var. Hanginizle başlayayım?
Sen de istenmeyen bir bildirim gibisin. Cart diye ekrana çıkıverdin.
Guillaume da geliyormuş. Yanında biriyle.
Söyleyin kim o dedim bana. Genciz güzeliz. Sevişiyoruz.
Pekala kuzen. Çeki düzen verecek misin?
Evet.
Ya tedavi ol ya da gidersin.
Ekranlarınızın zincirlerinden kurtulursunuz.
Hoş geldiniz.
Sen hep bize cevap verirsin.
Seni gördüm baba.
İyi misin tatlım?
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Şahane.
Herkese iyi akşamlar.
Anlaşmayı bozuyorsun.
Bu detoks işini yapıyor olman gerçekten de çok güzel bence.
Yoksa sen de mi bu dijital arınmadan yaptın?
Vajinal. Evet. Evet.